Şuan ki ruh halinizi anlatan bir şarkı söyler misiniz?
Semih Cenk, şalteri kapattım.
Kalleş Dünya.
Müslüm Gürses'ten Yıllar.
Haberin yok ölüyorum.
Ezel Geceler.
Söyleriz. Şakiro.
Uzi bir numara.
Beş. Sana güven olmaz.
O zaman bana sor. Ferdi diyeyim.
Sait Uçar, Davacıyım Yıllara.
Melisa Kar, Hadiya.
Bergen sen affetsen ben affetmem.
Bira ve kahve.
Arap Şükrü, Bu şehir beni boğuyor.
Salvador Sey Madagaskar, Villa hayatım cinçiyle. Anne oğlum başardı, tek seferde yaptım bir milyon lira.